Geçtiğimiz günlerde genç avukat arkadaşlarımız bizi ziyaret ettiler. Önemli sorunları var genç meslektaşlarımın. Avukatlık mesleği son dönemlerde işte uzayan yargılamaların e, ortaya çıkardığı sistemin tıkanması gibi, işte avukat sayısının çoğalması, çok sayıda hukuk fakültesi açılması gibi e, çeşitli sebeplerle avukatlık mesleği e, ciddi anlamda itibar kaybediyor. Burada e, tabii genç avukatlarımızın da Ee, ekonomik krizin ortaya çıkardığı, ekonomik zorlukların ortaya çıkardığı önemli sorunları var. Mesleğin başında olan genç avukatlarımız maalesef kolay bir şekilde ayakta kalamıyorlar. Bizimle sorunlarını paylaştılar. Onların bir kısmını buradan özellikle paylaşmak istiyorum. Bu sorunlara çözüm bulunması gerekir diye bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Mesleğin başında ayakta kalmak isteyen genç avukatlarımızın başvurduğu bir yöntem C M K avukatlığı. Ama C M K ücret tarifesi geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Asgari ücret tarifesinin neredeyse dörtte bir tutarında C M K avukatlığı. Örneğin ağır cezada e, asgari ücret tarifesi e, yirmi dokuz bin liraysa C M K'da yedi bin lira gibi bir rakam. Bunun güncellenmesini bekliyor genç meslektaşlarımız. Bunun yanında C M K avukatlığına bir kamu hizmeti olduğu göz önünde bulundu, bulundurularak e, buradan alınan K D V ücretlerinin yüzde bir olması gerektiğini özellikle bekliyorlar. Yine C M K avukatları, yani zaten ücretler düşük, bir de çok geç ödemeler yapılıyor. Para değerini kaybediyor. Genç avukatlarımız daha da zorlanmış oluyorlar. Yani bu ödemelerin de gecikmeksizin yapılması, hatta enflasyon farklarının da buraya yansıtılması onların önemli beklentileri. Bir diğer beklentileri ise adli yardım sistemindeki aksaklıklar. Bütçeden yargı harçları içerisinde adli yardıma ayrılan oranın güncellen, güncellenmesini bekliyorlar. Adli yardım sisteminde görev yapan avukatlara birikmiş borçların ödenmesini e, bekliyorlar. Yine bir diğer sorun e, mesleğe yeni başlayan avukat arkadaşlarımızın staj yeri bulamaması sorunu. Bu anlamda e, bir sistem değişikliğine gidilmesi gerekir diye düşünüyoruz staj yeri ayarlanması için. Hakim savcı stajyerleri için e, stajda ödeme söz konusu. Avukatlık da bir kamu hizmeti. Genç avukat arkadaşlarımızın da avukatlık stajında böyle bir ödemeyle e, hayatlarını kolaylaştırma beklentisi var. Bunu özellikle iktidar partisiyle paylaşmak e, istiyorum.